Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Bir tane Belediye 17 hesabı da aldım arkadaşlar. Duvarlar hariç baya baya bir gelişmiş köy bana göre. Buradan kraliçeyi atıp görünmezlikleri patlatıyorum arkadaşlar. Ordunun dışında atıyorum kraliçeyi. Sonra yukarıdan tüm orduyu spamlıyorum. Monolit tarafından ilk monoliti indirmeye çalışıyorum. Burada kraliçeyi salıyorum arkadaşlar. Ölürse ölsün diye. Sonra sarmaşık atıp bir tarafı kapatıp koridor yapıyorum. Şimdi birazdan sarmaşık edeceğim. Evet. Kraliçe hani bir canla kaldı ama kraliçenin önemi yok. Kraliçeyi zaten bıraktım ben ölsün diye. Sadece görünmezleri patlatmak amacıyla kullandım kraliçeyi. Sonra buradan tüm orduyu atıyorum. Burada ordu bir tane büyücü kulesi için dağılıyor arkadaşlar ikiye. Ondan sonra burayı sarmaşıkladığım için buraya es geçiyorlar. Ana belediyeye geliyorlar. Burada buzu kaçırıyorum arkadaşlar. Merkeze atamamışım. Neyse, koruyucunun özelliğini kullanıyorum. Diğer tarafı da buz ihmal etmiyorum arkadaşlar. Bu sarmaşık için buraya da buz atıyorum. Şimdi ordu 3'e bölünmüş oldu. Orta sağ ve soldan. Şimdi sağa buz atacağım arkadaşlar. Sol tarafı Barbar'ın öfkesiyle çok rahat bir şekilde temizledim arkadaşlar. Dikenli top ve öfkeyle orayı paramparça etti Barbar. Ondan sonra sağ tarafı da bir tane buzlu alıyorum. Orta tarafta zaten benim askerlerimin hepsi orta taraftaydı. Onlar da orta tarafı kesiyorlar arkadaşlar. Bir kahraman iksiri ve zehir arttırarak bitiriyorum. Zehiri boşa atıyorum arkadaşlar. Kahraman iksirim de duruyor halen. Çok rahat bir şekilde bu yüksek savunmaları bu şekilde bu orduyla aldım arkadaşlar. Bunun yani bu mücadeleyi görmeniz için video çektim. Bunun gibi güzel yüksek köyler olursa yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü köy biliyorsunuz belediye 15. Ben belediye 17'ye dalıyorum, 16'ya dalıyorum. 15'leri zaten hepsini alıyor. 16'ların da %90'ını alıyor. 17'ye de şansınız yaver giderse genelde alırsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize kolay gelsin.